Herkese merhaba, kanala ve videoya hoş geldiniz. Unity videolarının üçüncüsüyle birlikteyiz şu an. Evet arkadaşlar, ilk olarak bugün parent-child ilişkisini işleyeceğiz ve aslında sahneye eklenen her şeyin bir GameObject olduğunu göreceğiz. Ama ondan önce bir şey demek istiyorum. Şu kısımdan biz yani şu gördüğünüz arayüz düzenini değiştirebiliriz. Sayfa düzenini değiştirebiliriz daha doğrusu. Ben 2 by 3 yapacağım şimdi daha net görelim diye. Şimdi arkadaşlar, bu arada diğer paneller de buraya geldi yani. Sadece sayfa düzeni değiştirdim. Hiyerarşi burada, project burada, inspector burada. Devam ediyoruz şimdi. Evet, hiyerarşi kısmında bir güneşimiz, bir ışığımız ve bir kameramız var gördüğünüz üzere. Şimdi biz buraya bir de 3D Object'ten bir zemin ekleyelim arkadaşlar. Bakın, kamerada hemen yansıyor. Sonra bir tane ne ekleyelim? Kapsül ekleyelim arkadaşlar. Kapsülü birazcık şöyle hareket ettirelim. Şimdi ve şu kısma gelmek istiyorum. Aynen öyle, daha rahat gözüküyor diye düşünüyorum şu anda. Move Tool'a geri geliyorum ve yükseltiyorum. Evet, şu an iyice net gözüküyor. Şimdi ben arkadaşlar Move Tool'dan kapsülümü ayrı, zeminimi ayrı bakın hareket ettirebiliyorum. Ama ben istiyorum ki zeminim hareket ettiğinde, yani ben zemini hareket ettiğimde bakın yani kapsül de zeminle birlikte hareket etsin. Yani kapsül zeminden bağımsız olmasın. Çünkü beraber tek bir parçaymış gibi düşünülmesini istiyorum. O zaman ne yapacağım? Kapsülü plane'in içine atacağım. UNİTY'DE parent-child yani ebeveyn çocuk ilişkisi vardır. Plane'i ebeveyn, kapsülü çocuk yaptım. Şimdi plane'i hareket ettireceğim arkadaşlar. Bakın, kapsülle birlikte hareket ediyor. Ancak tek başına sadece kapsülü hareket ettirmek istersem tek kapsül hareket ediyor. Neden? Kapsül çocuk, plane ebeveyn. Plane yani ebeveyn ne yaparsa child yani çocuk da onu yapıyor. Bak görelim. Hareket ettiriyorum plane zemini yani. Kapsül de onunla birlikte hareket ediyor çünkü kapsül çocuk ama kapsül tek hareket edebilir. Yani kendi içinde kapsül bağımsızdır ama plane hareket ettiğinde kapsül de hareket eder. Parent-child ilişkisine güzel bir örnek oldu. Şimdi arkadaşlar gelelim sahneye eklenen her şeyin GameObject olduğu konusuna. Şimdi şuradan arkadaşlar create empty diyorum. Yani boş bir, bakın zaten GameObject adını verdi. Boş bir nesne oluşturuyor. Ve bakın özellikler yani inspector kısmında sadece transform gözüküyor şu anda. Add component diyorum. Yani bir bileşen ekleyeceğim. Ve bu componentler arkadaşlar zaten game object'leri birbirinden ayıran özelliklerdir, bileşenlerdir. Ve mesela kamera yapalım. Hazır C harfi de varken mesela kamera yapalım.
Pardon, kamera yapalım. Ve bakın, gördüğünüz üzere bir kamera daha eklendi. O GameObject artık kameraya dönüştü. Şimdi delete yapıyorum. GameObject'e geliyorum. Delete yapıyorum ve siliyorum. Gördüğünüz üzere boş bir create empty yarattım. Yani boş bir GameObject yarattım ve onu kameraya çevirebildim. Bu da demek oluyor ki aslında sahneye koyduğum her şey bir GameObject'tir. Ama onları ayıran bileşenler, özellikler vardır. Ve kodlarımız da aslında nesneleri birbirinden ayırır arkadaşlar. Ve tabii şimdi bu kapsülü bu arada artık çocuk olmaktan çıkartalım. Şöyle getirelim araya. Şimdi bu arada artık bakın kapsül ayrı, playing'e de ayrı hareket edebilir. Çünkü parent-child ilişkisinden çıkarttım. Bu derste bunu gördük. Çünkü artık öbür derste kodlamaya yavaş yavaş giriş yapacağız arkadaşlar. Bu derste sahneye eklenen her şeyin bir GameObject olduğunu ve onu ayıran şeylerin component, bileşenler olduğunu bilmemiz ve kodların da aslında bu componentlardan biri olduğunu bilmemiz önemliydi. Dilerim ki verimli olmuştur. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere.